Hay maşallah be. Arkadaşlar maşallah subhanallah. Yavruların dışına bakın bu taraftan sırlamaya başlamış. Ay maşallah çok güzel bal gelmiş. Çok güzel bal gelmiş arkadaşlar. Maşallah. Birkaç gün önce yoktu bu bal. 2-3 kilo kadar bal vardı. Petek maşallah sırlamaya da başlamış. Ufak bir yavrusu kalmış orada. Ay maşallah maşallah. Oo. Ay maşallah be. 2 kilo var neredeyse. Ay maşallah güzel bal gelmiş. Birkaç gün içinde. Bu yavrulu bir çerçeveydi. Bunda fazla bir şey yok. Ona da serpiştirmiş. Maşallah maşallah. Bu kabartılıyordu. Bunda biraz var. Bunda 500 gram kadar var. Evet. Maşallah maşallah. Bunun üst taraflarını şişirmiş. Altı yavrulu. Çıkan yerlerin yavruların yerine atmış. Balı da basmış kenarlara, bakın şişirmiş. Maşallah. İşte. Maşallah subhanallah. Birkaç gündür bal güzel gelmeye başlamış. Bunda da yine nereden baksan 7-800 gram var. 1 kilo kadar var.
Maşallah, subhanallah. Güzel bal gelmeye başlamış. Hay maşallah be. Oo, bayağı ağır bir çerçeve. Maşallah, subhanallah. Maşallah maşallah. Dışları iyice kabartmış da ortada biraz hafif aşağıda. Yani 2 kilonun üzerinde şu anda. 2 kilo gibi. Fazla demeyelim biz de. Bir de 2 kilo diyelim. Çerçevenin ağırlığı var. Peteklerin ağırlığı var. Süzdüğün zaman o kadar çıkmaz. Ey maşallah. Bunda da biraz var. Bunda da nereden baksan şuraları şey yapmış. Ortalarda boşluklar var. 1 kilo da bunda var. Maşallah maşallah. Güzel bal gelmiş. Birkaç gündür. Bir tane daha kovanıma baktım. Ona destek vermiştim. Onda çok güzel bal gelmiş. Bundan daha gerideydi. O yetişmiş buna. Üst tarafları kemer olmuş. Ortada yavrular var. Yavruların çıkan yerlerine atıyor. Ona da baktım. Onda da çok güzel bal gelmiş. Bunu geçmiş. O geriden gidiyordu. Destek vermiştim. Acaba yetişecek mi yetişmeyecek mi diyordum. Aa, bak maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Yani burada da 1,5 kilo var, burada da 1,5-2 kiloya yakın. Maşallah. Evet. Birkaç gündür güzel bal gelmiş. Arkadaşlar. Burası Şileava Dikbucaklı Köyü. Videomu seyredenler. Şileava Dikbucaklı Köyü. Kestaneler yeni yeni açmaya başladılar. Şalta dikenleri vardı. Onlar daha geçmedi şalta dikenleri tam olarak. Kestaneler de yeni yeni açıyor. Şu andan kestaneden gelmeye başladı bayağı. Bir iki gündür biraz çoğalmış. Ondan önce biraz daha az bal geliyordu. Böyle bir hafta daha Haziran 26'sına kadar bal akımı devam ediyor. Ama tabii 20'sinden sonra zayıflıyor iyice. Şöyle bir hafta 10 gün kadar daha devam etse Allah'ın izniyle bayağı bir şeyler olur inşallah.
Evet, herkese bereketli sezonlar diliyorum. İnşallah sezonunuz güzel olur. Bereketli olur. Sıkıntısız olur. Arılarınız bereketli olur. Ağva'dan, Şile, Ağva, Dikbucaklı köyünden çok çok selam söylüyorum hepinize. Değerli takipçilerim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hava bugün çok sıcak, 35 derece civarında şu anda. Yani bugün böyle <laughs> olduğuma kusura bakmayın. Yani tişört giyiyordum ama en azından bu şekilde baktım, kusura bakmayın. Yani maskeyle bile bakamıyorsun şeyle, tişörtle bile. Bunaltıcı bir hava var. Bir de acayip sinekler var. Zor duruyorsun aralıkta. Herkese bereketli sezonlar. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.